Dünyanın bir ucundan daha önce adını hiç duymadığımız bir şehirden bir salgın hastalık ortaya çıktı ve bütün dünyayı etkisi altına aldı. Aslında e, sınırlar kapandı ülkelerin, fakat esasen kültür sanat anlamında sınırlar genişledi. Biz de bu genişleyen sınırları e, değerlendirmek istedik. Aslında sanatın bir birleştirici gücü vardır, iyileştirme gücü vardır. Biz bunu kullanmak istedik. on bir Mart'ta vakanın görülmesinin hemen akabinde on iki Mart'ta belediyemiz bir genelge yayınladı. Kültür sanat etkinliklerini iptal ettik. Şehir tiyatroları etkinliklerimiz durdu. Cemal Reşit Rey konserlerimiz, kültür merkezlerindeki konserlerimiz, bütün toplu insanların bir araya gelebilecekleri etkinlikleri iptal ettik. Ama ne yaptık? Hızlı bir şekilde organize olduk. Kültür sanat etkinliklerimizi dijital platforma taşıdık. Şehir tiyatrolarımızın oyunlarını koyduk, konserlerimizi koyduk, film gösterimleri yaptık. Bu gösterimlerin, filmlerin özellikle temalı olmalarına dikkat ettik, eğitici, öğretici olmasına. İstanbul'un turistik tanıtımına yer veren böyle İstanbul rotaları çizdik. Evet, bu günler bitecek ve siz tekrar gezeceksiniz, İstanbul'un güzelliklerini göreceksiniz mesajını vermeye çalıştık ve İstanbul'u anlattık.
yüz otuz dört ülkeye, bin dört yüz elli şehre gittim mesleğim gereği. Fakat bu kadar güzel bir şehir dünyada hiçbir yerde görmedim.
Masal anlatımı yaptık çocuklara uyku saatlerinde.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde iki komşu sincap varmış.
İzleyici sayılarımız çok arttı. İnsanlar evdeyken aslında sanatın bir temel ihtiyaç olduğu ortaya çıktı. İnsanların sanata çabucak sarıldığını, daha çok izleyiciliğe ulaşıldığını, erişilebilir olduğunu ve bunun e, insanları iyileştirdiğini görünce biz bunu bırakmayalım diye düşündük. Yani biz hayat normale döndüğü zaman da dijital alanda devam edeceğiz.
Elimdeki şeflik bagetiyle bugün paylaşacağım videonun bir şekilde bir ilişkisi var.
Biz gerçekten de birleştirici bir alandayız. Ama bir o kadar da kırılgan bir sektör. Bu kırılgan sektörün e, ayakta durabilmesi için kaynağa, desteğe, verilmesi gereken önemin atfedilmesi gerekiyor. Bunu göz ardı etmemek lazım. Önümüzdeki günlerde biraz daha rahatlamanın etkisiyle belki kısım kısım sosyal mesafeyi gözeterek, kurallara dikkat ederek çok az sayıda konserlerimizi tabii ki izin verildiği müddetçe küçük küçük sokaklarda yapmayı düşünüyoruz. Diliyorum ki bundan sonra daha zengin, daha sanat dolu, insanların daha bilinçli, daha sorgulayan, daha düşünen, üretimlerin paylaşabildiği yıllar geçiririz.